Kanun. Yani bu bir kentsel dönüşüm değil. 99 depreminden sonra sürekli sadece Türkiye'de değil, dünyanın herhangi bir yerinde bir deprem olsa bile yer bilimcilerimiz televizyonlarda, basında, görsel basında karşımıza çıkıyorlar. Bütün ikazlarını yapıyorlar ve diyorlar ki insanları deprem öldürmez, içinde bulundukları binalar öldürür. Dolayısıyla her türlü ikazlarını sokaktaki, mahalledeki, evdeki vatandaştan en tepedeki idarecimize kadar herkese ikazlarını yapıyorlar. Dolayısıyla bu mülkiyetle ilgili işte mevcut yürürlükteki yasalar birçok şeye engel oluyordu. Yıllardır mahkemeler devam ediyordu. Bu çıkan yasayla bunlar bertaraf edildi. Ben bu yasaya şöyle bakıyorum. Yani bir ekmek bıçağı, eti doğrarsınız, ekmeğinizi kesersiniz, işte yemeğin malzemesini kesersiniz, yemeği yapar, sofrayı kurar, çoluk çocuk yemek yersiniz ve ekmek bıçağı bir işe yarar. Ama siz bu ekmek bıçağını karşınızdakinin kalbine saplarsanız da o zaman amacı dışında cinayet işlemiş olursunuz, kötü olur. Yani bu yasa böyle. Eğer bu yasayı kamudaki idarecilerimiz iyi niyetle kullanırlarsa ortaya güzellikler çıkar. Ama kamu kendi gücünü zenginleşmek adına kullanırsa da işte cinayet işlemiş olur. Dolayısıyla bu yasa yönetmeliğinde diyordu ki önce ilgili idareler riskli alanı ilan eder. İşte bununla ilgili meclis kararı da gerekiyordu. Meclis kararı olunca işte insanlar bundan haberdar oluyor, kamuoyu oluşuyor, tedirgin oluyor, sıkıntı oluyor. Yani biz bunları çekemeyiz, düşünemeyiz, uğraşamayız mantığıyla olsa gerek. Belediye meclis kararının alınmasını ortadan kaldırdılar. Bu şu demek. Yavuzselim Mahallesi ile ilgili Ankara'da bir karar alınıyordur, alınmıştır. Sizin hiç haberiniz olmaz. Bir gün size tebligat gelir, der ki 2 ay içerisinde evinizi boşaltacaksınız. Sizin kıymetiniz, dairenizin kıymeti şu kadar lira. Ya bu kadar lira karşılığında işte şu kadar para vererek şu kadar metrekare daire alırsınız ya da bu parayı alıp bulunduğunuz bölgeyi terk edersiniz. Dolayısıyla muhtarımızın çabaları burayla ilgili Yavuzselim Mahallesi evet lokasyon olarak da çok güzel bir yerde olduğu için böyle bir durumla karşı karşıya kalmamak için mahalle olarak iradeyi ortaya koymak, eğer bu mahallede bir şey yapılacaksa, bir rant varsa bu rant bu mahallenin cebinde kalması için böyle bir çalışmaya girdi. Dolayısıyla belediye başkanımız sanırım biraz sonra gelecek. Mahalleyle ilgili kendisi de bir takım çalışmalar yaptırmış. O çalışmayla ilgili size teklifi sunacak. Bu nedir?
Belediye başkanı size söyleyeyim, bir müteahhit olarak buraya gelecek, size şunu verebilirim diyecek. İşin Türkçesi bu. İşte para alacak mı, işte para verecek mi, gelince kendisinden duyacağız, göreceğiz. Ama Esenler Belediye Başkanımız sadece Esenler'de ya da İstanbul'da değil,